Herkese merhabalar. Hayata Yeni Senle Gülümse sayfamızdaki bugünkü konumuz çocuklarımızdaki isteksizlik. Ee, bu derslere olsun, hayata karşı olsun, erteleme, e, zorlanma gibi sorunların ana sebeplerini ve kısaca çözümlerini anlatmaya ve bütüne katkı olmaya niyet ediyorum. Ee, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Evet, aileler olarak yani çocuklarımız bizim kıymetlilerimiz. Onların en güzel şekilde eğitim almasını, en güzel şekilde gelişim, en güzel şekilde güzel yerlere gelmesini temenni ediyoruz ve bu yolda bazı emeklerimiz, fedakarlıklarımız oluyor. Peki bu emekleri sarf ederken yanlış yaptığımız yöntemlerin çocuklarımızdaki etkisi, bilmediklerimizin, öğrenemediklerimizin ve E, bu öğrenemediklerimizden dolayı da çocuklarımızı gerçek manada anlayıp tanıyamadığımız için onlara fedakarlık yapıyorum derken aslında onlara kör olduğumuzun bilincinde miyiz? Öncelikle kendimize ebeveynler olarak bunu sormamız gerekiyor. Çocuğumuzun algı dili, sevgi dili nasıl? Bunu biliyor muyuz? Çocuğumuza hamilelik sürecinde nasıl davrandık? Yani e, gergin bir hamilelik süreci geçirdiysen ve bunu iptal etmediysen veyahut kendiniz negatif düşünce yapısına sahipseniz, isteksizseniz, erteleme hastalığınız varsa, anneyle olan bağlarınız kuvvetsizse, bu ve buna benzer birçok sebebiniz varken siz tutup çocuğa birden hoppa hadi şöyle yapalım, hadi şunu yapalım derseniz çocuk sizden duygusal bir miras almış, hamilelik döneminde olumsuzluklar yüklemiş, üstüne sizin yanlış yöntemleriniz, yani onu tanıyamama gibi bir faktör ortadayken çocuktan siz e, yüzmeyi bekliyorsunuz. Yani balık değil, kuş, kuştan yüzmeyi bekliyorsunuz. Veya tam tersi, balık yüzmesi gerekirken uçmasını istiyorsunuz. Böyle tezatlıklarla çocuğa özgüven problemini, isteksizliği, erteleme hastalığı, plansız çalışmayı ve buna benzer çok şeyler yükleyerek yanlış yöntemlerle yanlış yönlendirmeler yapıyorsunuz. Peki ne yapmalıyız? Öncelikle olumsuz ne varsa hepsini geride bırakıp geçmişe takılmadan kabule geçerek olumsuzlukları arınıp bir kenara bırakmak. Bunun yanı sıra çocuklarınızla uyum, uyumadan önce e, kulağına olumlamalar, işte aktarımlarım varsa iptal ediyorum diyerek onu tazelemek, yenilemek. Üçüncü bir madde ise çocuğunuzun algı ve sevgi dilini çözmek. Çocuğunuza oyunlarla nelerden hoşlandığını, yaklaşım nasıl, İşte e, ne yaparsam onunla daha iyi iletişim kuruyorum. Bunu çözüp ders çalışırken olsun veya diğer alanlarda olsun bunu keşfettiğinizde o şekilde ilerlediğinizde başarı görüyorsunuz. Spor faaliyetlerini de eklediğinizde ek olarak istediği ve başarılı olduğu alanları, yetenekleri fark edip yönlendirdiğinizde ise ekstradan bir artı oluyor. Bonus gibi düşünün ve çocuklarınızı bir kat daha zirveye taşımış oluyorsunuz. Bunları öğrendiniz. Çocuğunuz işitseldi. İşitsel olarak yaklaştınız. O iletişimsizlik olmadı. Yani çünkü çocuğunuz işitsel hafızaya sahipse ve siz farklı bir yaklaşımda gittiğinizde çocukta eksiklik bilinci ortaya çıkıyor. Eksiklik bilinci olan bir çocukta özgüven düşüşü ve derslere isteksizlik ve hiçbir alana yönlenmeme ve ben başarısızım, yapamıyorum kodunu otomatik olarak yüklemiş oluyorsunuz. Bunun yerine seni anlamaya niyet ediyorum, seni anlamak istiyorum diye tanıyarak ona güzel yaklaşımlarla yaklaştığınızda, algı dilini bildiğinizde, ona göre yaklaştığınızda, sevgi dilini bildiğinde, ona göre yaklaştığınızda çocuğunuzun gerçek başarısını, potansiyelini ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Böylelikle güzellikleri inşa etmiş, hem iletişim alanında, hem ders alanında, hem yetenekleri alanında, yani birçok alanda gerçek başarıya ulaştığı için de mutlu çocuk, başarılı çocuk, özgüvenli çocuk yetiştirmiş oluyorsunuz. Bunlara dikkat ederseniz hayata yepyeni bir gülümsemeyle başlamış ve de, veya da devam etmiş oluyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.